Görmüş olduğunuz bu çukur, şöyle göstereyim. Burası, tabii her gören burayı merak ediyor. Tabii burası meteor çukuru falan değil. Burası kültür açısından önemli izler taşıyor. Ne gibi? Bu coğrafya tarımla uğraşan insanlarla dolu. Eskiden şu gördüğünüz arazide geniş tarım arazileri var burada. Yazın sıcaklarında tabii o dönemde buzdolabı, termos, soğutucu falan olmadığı için soğuk su ihtiyacı gündeme geliyor. Çok geçmiş dönemlerden itibaren bu şekilde Anadolu'nun birçok yerinde görebilirsiniz. Buzhane dedikleri bu yapıyı inşa ediyorlar. Şu an böyle silindirik çukur şeklinde göründüğüne bakmayın. Burası tam daire şeklinde 4-5 metre yerin altına kadar etrafı çember şeklinde duvar örülüyor. Üzeri ardıç ağaçlarıyla kapatılıyor. Üzerinde toprak atılıyor. Kışın işte şu karşıda dere var mesela, kavak ağaçlarının göründüğü yerde. Oradaki buzları derelerden, tabii o zaman şu anki gibi kirli değil sular. Kanalizasyon falan olmadığı için temiz suların oluşturduğu buzları kırıyorlar. Öküz arabalarıyla, at arabalarıyla taşıyorlar. Kışın getirip buranın içerisine yerleştiriyorlar. Yazın üzeri tamamen kapalı olduğu için bir mahzen görevi görüyor ve buradaki buzlar erimiyor yazın. Çatının tepesinden tamamen toprakla kapalı olduğu için küçük bir kişinin sığabileceği bir boşluk açıyorlar. İplerle beraber aşağıya kendilerini sarkıtıp buz alıp etrafta tarlada çalışan insanlara buz olarak veriyorlar. İhtiyaçlarını böyle karşılıyorlar. Tabi bu süreç eskiden çok genişti. Birçok alanda köyde bu vardı. Fakat iz olarak günümüze gelen buzhanelerden bir tanesi bu. Eski adamlar teknolojinin o zamanlar çok gelişmediği dönemlerde böyle pratik gündelik hayata karşı çözümler üretebiliyorlardı.